Evet, başlayalım dostlar. Hayırlı sabahlar herkese, selamlar. Klasik bir hafta sonu geçiriyoruz. An itibariyle Bitcoin tarafında yirmi iki bin sekiz yüz yirmi beş dolarlardayız. yirmi iki bin sekiz yüz bandındaki iki yüz haftalık ortalamanın üzerine tekrar kendini atmaya çalışan bir Bitcoin var. Ee, Discord dostlarımızdan Balina grubu üyeleriyle, Discord Balina grubu üyeleriyle bir saatlik trade işlemlerindeyiz. Klasik Balina grubuyla yaptığımız işlemlerden bir tanesi bu. Ee, Discord'umuzda sadece Balina üyelerimizle gerçekleştirdiğimiz bir, se-, bir saatlik anlık trade fırsatlarından birini değerlendiriyoruz. yirmi iki bin beş yüz dolarlar, beş yüz altmış dolarlardan içeri girdik. An itibariyle yirmi iki bin sekiz yüzler Bitcoin'de trade'deyiz. Saatlikte Ethereum tarafında da yaklaşık olarak bir beş yüz yirmi, yirmi altı ya da yirmi bir civarlarından içeri girdik. Şu an bin beş yüz altmış beş, e, civarlarında da orada işlemdeyiz dostlar. Sizler de bu tarz kısa anlık işlemlere katılabilmek için yapacağınız şey Discord katıl butonuna basıp Balina üyesi olmak olacaktır. E, diğer yedi yirmi dört her şey için de, e, trade umurumda değil. Ben kanalın diğer ayrıcalıklarından da faydalanmak istiyorum diyenler de V I P chat'ten gelebilir dostlar. Hızlı bir şekilde hemen abone olduysanız, bildiri butonuna da bastıysanız piyasaya bir bakalım ne durumdayız. Fed öncesi klasik bir hafta sonu geçiriyoruz. Cumartesi gününü zaten bugün, e, dün yaptığımız akşam yayında yirmi üç sıfır yayınında da cumartesi gününün böyle hafif hafif hareketli geçebileceğini söylemiştim. dört saatlik verilere göre yukarı doğru hamleler gelecek gibi gözüküyor. Tekrar Bitcoin yirmi üç bin beş yüz belki yirmi dört bini deneyebilir. Ethereum tarafında da bin altı yüz dolar, bin altı yüz elli dolar, belki duruma göre bin yedi yüz dolar denenebilir. An itibariyle de zaten bin altı yüzde alarmımı görüyorsunuz. Burası benim için tetikleyici nokta. Ethereum tarafında Bitcoin'de de yirmi üç bin beş yüz benim için tetikleyici nokta. Bu bölgelerden, e, belki kar tasfiyesi gerçekleştirip çıkabiliriz. Yani yaklaşık olarak bin dolar kaldırırız Bitcoin başına. Ethereum başına da ortalama yüz yüz elli dolar kaldırırsak güzel para yani. on dört on beş Ethereum'da işlem açtık. üç tane de Bitcoin'le girdim. üç bin dolar oradan gelir. İşte yüz dolar desen on, kaç diye bin üç yüz dolar, yüz elli desen ortalama olarak iki bin dolar, iki bin doların üzerinde bir para da Ethereum'dan gelir. Kısa günün karı. Yani bir gün üç saatte, bir gün beş saatte hemen parayı vurur kenara doğru çekiliriz diye düşünüyorum. dört saatlik indikatörler güzel bir şekilde an sinyalini götürmeye devam ederse beklentim bu yönde.
Gerçekleşmezse aşağıya düş-, doğru düşüşün sinyali devam edecektir. Birçok altcoin dönüş sinyali veriyormuş gibi yapıyor dostlar. Çok aldanmayın. E, Fed öncesi içeri çekme olarak görüyorum ben onu. Madem içeri çekme olarak görüyorsun, niye Bitcoin Ethereum'dasın? Son fırsatları değerlendiriyoruz. Piyasanın dibinin dibini sıyırmanın peşindeyiz. Başka bir derdimiz yok. Dönüp baktığım zaman da CoinMarketCap'te çok değişen bir şey yok. Piyasa değeri dört yüz otuz altı milyar dolar. Hala daha yirmi dört saatte otuz milyar dolarlık destek, psikolojik desteği tutmaya çalışan bir market cap var. Total market cap'te de bir on dokuz sıfır on dokuza kadar geriledik an itibariyle, o da orada tutunmaya çalışıyor. Bugün yeşil bir mum bekliyorum ya. Yani bugün yeşil bir gün geçeceğini eminim diyebilirim. Bakalım bir kötü haber salmazlarsa piyasaya. En son haberlerin tamamına baktık. Tüm haber kanallarını ben bir gezdim. Olumsuz çok bir haber yok. Bir Tayvan'dan var kriptoyla. E, kredi kartıyla kripto alımını yasaklıyorlar. Onun harici çok ciddi bir kötü bir haber duymadım. Bir de Twitter isyan ediyordu Elon Musk'tan dolayı, o kadar. Başka da çok haberlerde bizi ilgilendiren bir konu yok. U S D dominansı tarafında da yavaş yavaş yükseliş sinyalleri gelmeye devam ediyor olmasına rağmen e, orada da bugün kısa vade Tether'dan Bitcoin ve Ethereum'a kaçışlar görülebilir. Altcoin'lerden ziyade Bitcoin ve Ethereum'a kaçışları görmek çok daha mantıklı olacaktır. D X Y endeksine dört saatlik dönüşüm sinyali geldiği andan itibaren beş kere denedik arkadaşlar. yüz yedi direncini tam beş kere denedik. Artık altıncı deneyişin kırılım deneyişi olacağını ve yüz dokuz hareketinin başlayıp altcoin'lerin ve Bitcoin'in düzeltmeye doğru gideceğini düşünüyorum. Bugün yirmi üç sıfırda yaptığımız canlı yayında yaptığımız altcoin'lerdeki Fibonacci desteklerinin birçoğu altcoin'in deneyeceğine inanıyorum. Bitcoin ve Ethereum'un da deneyeceğine inanıyorum. yüz dokuz yolculuğunu bir kere daha D X Y üzerinde başlatırsa Fed, Fed'den yetmiş beş baz bir faiz kararı çıkarsa çok rahat bir şekilde yirmi sekiz otuzları zorlarız. Ama beklenenin tam tersine yüz bazlık bir faiz bizi aşağıya doğru baskılar. O zaman da zaten e, nereye kadar gideceğimizi konuştuk dostlar. Kısa bir günün özetini geçelim istedim. Saat öğleden sonra üç dört gibi bir video daha çeker atarız. Öğleden sonrayı da bir değerlendiririz. Hafta sonundayız. Kaldıraçlı işlemlerden uzak durun. Marjine paranızı kaptırmayın. Dışarıdan gelen çakallara paranızı kaptırmayın dostlar. Seviliyorsunuz. Videonun altına bu yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı bekliyorum muhakkak. E, ve beğeni butonuna basmaktan vazgeçmeyin diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.